Evet değerli arkadaşlar, ben Özgür. Bu yatırım modelinde Forex 4 adım yönteminde tacirlerin bir yönüne önce bir bakalım. Uzun vadeli tıklıyoruz. Ben genelde euro dolar seçeneğini tek yaptığım için onu baktım. Yatırımcılar %56 ile çıkış alım yönüne doğru hareket etmekteler. Dolayısıyla biz de oraya göre hareket etmeye çalışacağız. MT4'e baktığımız zaman ise 5 dakikalık dilimde euro dolar canlı bir şekilde yukarı doğru hareket ediyor. Başka bir şablona yine bakalım. Evet, çizgiler fazlalaşmış ve trend yukarı doğru. Dolayısıyla turbo seçeneğine tıklıyoruz. Euro dolar turbodayız. Yukarı doğru adımımızı atıyoruz 5 dolar. İsterseniz siz 50 dolar koyun. Ama oldu, ben kademeli bir şekilde bu şekilde yavaş ve emin adımlarla gitmeye çalışıyorum. Çizgiler gayet uzun. Moving average yukarı, trend line yukarı, son gelen sinyal yukarı. Burası böyle, problem yok. Diğer adımlarımız var. Görüldüğü üzere zaten çıkışı başladı. Son anda belki kaybettirdi ama burası kazandı gösteriyor şu an. Kaybettiyse 20 dolarla gireceğiz ama kazanmış. Tamam arkadaşlar, tekrardan ilk adıma dönebiliriz. Uyguluyoruz.
Kazandı yazısını tekrar gördük. İlk adımdan tekrar devam ediyoruz. Aşağıda bu videonun altında bu firmanın yatırım linkini verebilirim. Oradan dilerseniz bir gidip platformu bir inceleyebilirsiniz. Dilerseniz bir ön kayıt yapabilirsiniz. Bu bir firmayı tercih etmemizin sebebi bu firmadan memnun olduğumuz için ve bir sıkıntı olmadığından dolayı, Türkçe arayüzü olduğundan, para çekimlerde sıkıntı olmadığından dolayı bunu tercih ediyoruz arkadaşlar. Kaybedildi. Diğer adıma geçelim. Bayağı bir geriye düştü şu an. Ama geldi gördüğünüz gibi. Biz yine de diğer adımın hazırlığını yapalım. Evet, şu an üçüncü adım atacağız. Aynı yöne doğru. Burada önümüzü görebiliyoruz. Korkulacak bir durum yok. Çizgiler yeterli boyutta.
Şuradan değişimleri görebiliyoruz zaten ne olduğunu. Yeşil kazanıyor pozisyonudur. Kırmızı kaybediyor pozisyonudur. Biz ne olur ne olmaz diyerekten diğer adımı da burada hazır tutalım. Ama umarım ona gerek kalmayacaktır dördüncü adıma. 6, 5, 3, 2, 1, 0 ve gördüğünüz üzere yatırımımız başarılı bir şekilde sonuçlanıyor. 85,5 doları kazanıyoruz ve hanemize yazdırıyoruz arkadaşlar. Bu arada gidip pozisyonumuza bakalım. Moving average'in henüz üstünde devam ediyor. Trend line yukarı doğru. Son gelen sinyal ve alttaki çubuklar bizi yatırım yapmaya, tekrar aynı yönde yatırım yapmaya teşvik ediyor. 5 dolara koyuyoruz. Yukarı yönlü çalışıyoruz. Kazandı. 10.620 dolar oldu arkadaşlar. Halen pozisyon gayet iyi bir durumda. Devam ediyorum. Her şey gayet uygun gitmekte şu ana kadar yatırımlarımızda.
60 saniyede 4 adım yöntemini uyguluyoruz. Bazı araçlardan da faydalanıyoruz. Eskiden başka bazı kurumlara falan bakıyorduk. Buna hiç gerek kalmadı. Tacir yönünü seçmek için. Başka argümanlarla görüyorsunuz zaten işimizi halledebiliyoruz. Ve kazandı. 10.623 dolara çıktık. Bitmiş pozisyonlarda bugüne bakalım ne olmuş. Evet, alım yönüne doğru hep çalışmışız. Bakın arkadaşlar, şimdi bugün videoyu da çok uzun tutamadığımızdan biliyorsunuz 19 ayın şuradan itibaren bakın. Şu daha önceki bir gün kazandı. 5 dolar kazandı. 5 dolar kaybetti. 20 kaybetti. 50 kazandı. 5 kazandı. 5 kazandı. 50 kazandı. 5, 5 üst üste kazanmış oluyor arkadaşlar. Bu videoyu burada bitiriyoruz. Gayet güzel bir video oldu. Arkadaşlar, dileyen arkadaşlar alttaki linkleri takip ederek yaptığımız yatırımları deneyebilirler. Hepinize iyi günler dilerim.